Finansallarını hemen ekrana getireceğim şimdi Türk Traktör'ün. Karlılık tarafında güçlü seyir devam ediyor. Bu standart cümlemizi kuralım yine. Marjlar bir miktar ivme kaybı olsa da istikrarlı görünmekte. Satış tarafında da yine bir büyüme var ve şirketin hisse başı karlılığında da bir artış söz konusu. Son açıklanan finansal tablolar ne bekleniyorsa o gelmiş. Yani beklentilerden ciddi bir sapma yok. Ciro 4.8 milyar lira bekleniyormuş, öyle gelmiş. FAVÖK 700 milyon lira civarında bekleniyormuş, biraz üstünde de olsa öyle gelmiş. Net kar yine 470 milyon lira beklenirken 480 gelmiş. Bu anlamda beklentilere göre bir sürpriz yok. Ve artış oranlarına da baktığımız zaman genel olarak biz sanayi şirketlerinde, üretici şirketlerde %100'lerin üstünde oranlar çok gördüğümüz için traktör tarafında biraz daha düşük rakamlar olduğunu ikinci çeyrek için görüyoruz. Fakat çok emin olmamakla beraber Türk Traktör gibi bir şirkette biraz mevsimsellik olabilir. Yani üçüncü çeyrek, ikinci çeyrekten daha iyi olabilir. Bunu belki geriye doğru şöyle bir bakarsak görürüz ama şu an buna vakit ayıramayız. Belki bir sonraki videomuzda bunu konuşuruz. Bir de grafiğine istersen bir bakalım abi. Ama ben şunu tekrar hatırlatayım. Türk Traktör bizim model portföyümüzde bulundurduğumuz şirketlerden biri.
Grafik olarak da kuvvetli diyebilirim ama son zirvelerde böyle bir zorlanma var. Yani 250-255 bölgesinde bir zorlanma var ve göstergeler de böyle bir ivme kaybına işaret ediyor. Bu zirve aşılamazsa belki böyle bir düzeltme hareketi gelebilir. Kısa vadede bakacak olursam ben şuradaki trendini takip edebileceğini düşünüyorum. Belki yani doğrusal çizgi olarak, referans olarak değerlendirilebilir. Burada da benim gördüğüm en azından yani 240 üzerinde pozisyonların taşınabileceği ama biraz daha marjı yüksek tutarsak şuradaki iki zirveye dikkat edelim. 220'lerde karşılık geliyor. Aynı zamanda şuradaki dipler de 220'lerde. 220 veya 240 bandını stop kabul ederek belki pozisyonlar devam ettirilebilir diye ekleme yapayım.